Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni güncelleme geldi, yeni dengelemeler falan geldi, onları test edeceğiz. Şu anda dünyada üç yüz yetmiş altıncıyım, Türkiye'de de on dördüncüyüz. Hemen maçlara geçelim. Evet arkadaşlar, maç bulduk. Sıcak bölge geldi, harita böyle. İlk pick onlarda, o yüzden bizim adam Mina banlıyor. Güzel banlasın. Aa, ben ne banlasam? Aa, ben şey banlayacağım. Ruffs nerede? Ama bulamadım. Neyse, Finx ban. Bayağı bir dengeleme gelmiş arkadaşlar. Yeni hiperler falan da geldi bugün. Ee, Mina, Ali bir de şeye geldi. Pem'e geldi. Yeni hiperler. Yani Mina, Mina'ya nerf gelmiş mesela. Hayvan gibi hiper getirmişler. Yani üç tane ulti atıyor. Böyle ultiler duvardan falan sekiyor. Yani kim düşündüyse onu. Ya bu arada Bonnie çok kötü olmuş arkadaşlar. Bonnie oynamayın. Seçmeyin yani. Baya kötü. Çok nerf yemiş. Bizim adam tamam, güzel değiştirdi. Ee, biz bel alabiliriz şu an aslında. Almasak daha iyi ama bir düşüneceğim. Bizim adam kazı öneriyor. Kazı alabiliriz aslında. Hani kazıya da nerf gelmiş. Yani eskiden iperi çok hızlı doluyordu. Şu anda daha yavaş doluyor. Bayağı daha yavaş doluyor. yüzde otuz üç galiba nerf gelmiş. Yani bir maçta iki tane hiper atıyorduk. Artık bir tane atabiliyoruz. Hatta bazen üç tane hiper falan atabiliyordun. İyi eşleşme olunca. Rakip Draco aldı. Abi bizimki Lumi alabilir aslında şu an. Lumi önerdim. Otis de iyi ama Lumi daha iyi olur ya. Lumi direkt Draco'nun antisi çünkü. Draco'yu oynatmaz. Hatta ya da neyse tamam, ben kazı oynayayım. Görünmezlik oynayacağız. Gear'larımız böyle kalsın. Hız alabilirdik de gerek yok. Azıcık çal var zaten. Yani bence bizim kombomuz daha iyi ya. Jaeyong'a nerf gelmiş bu arada. Şeyi azalmış. Aksesuarın hasarı azalmış. Bir de bir e, mermi yükleme şeyiyle alakalı bir şey var ama tam onu anlamadım. Galiba daha yavaş mermi yükleyecek. Neyse şimdi maça odaklanalım. Ben Jaeyong'a vurmaya çalıştım. Can az olduğu için Jaeyong öldü, güzel. Ben burada ölmeyeyim yeterli. Tamam, bizim adam çok kötü ulti attı. Öldü bir de. Tamam, şu an yapacak bir şey yok. Ultimizi aldık.
Şöyle kullanacağım. Bizimkiler çünkü ortayı kaybetti. Yoksa diğer ulti atacaktım. Jeyong'u öldüreyim hatta.
Your fear feeds my
O kontrol alırsak kazanabiliriz yine.
I can taste your fear.
Ama o ölür. Jeyong can vermezse. Tam vermedi. Aksesuar atıp kaçacağım direkt.
No worries.
Ah be.
I'll recover quickly.
Tamam, bayağı vakit kazandırdık.
Graceful entrance.
Lumi'nin hiperi var. Byron'ın da hiperi var. Şunları ben vurayım.
Excellent move.
Tamam, hiperim geldi. Şu an iyiyiz. Ben arkalarına geçeceğim direkt. Ben bunu Draco'ya atayım. Şöyle ikisine birden işaretledim. Bu ölecek. Şunu iki kere işaretledik. Aa, tam <laughs> orada bir kötü oynadım ama bir şey olmadı. Adam da vuramadı.
This is most unbecoming.
Şöyle rakibe vuralım. Örümcek bizi öldürsün, bir şey olmaz. Ulti kastım zaten. Yok. Kazandık galiba.
Forgive me.
Evet.
I'm not used to violence.
Güzel. Başta bayağı bir zorlandık. Niyeyse yani orada bir bizim takım vuramadılar. Ya biraz kötü eğim aldılar. Bu sefer sağdan gitmeyeceğim ya. Sağdan bekleyecekleri için. Mid'den gideceğim.
So much chaos. So little.
Ama ortaya da girmeyeceğim ki beni görmesinler. Yani çok bir işe yaramadı. Hadi Draco'yu öldürelim. Bizim adam ölse de bir şey olmaz. Ben arkalarına geçtim.
My mistake. I should dodge better.
Ben Draco'yu öldüremem. Şöyle uzaktan vuracağım. Güzel.
Cute, but
Bu arada Lumi'nin nerf'ü mesela bayağı fark ediliyor şu mermilerini geri çekerken.
a gentle fan, a mountain wind.
Draco var orada. Yo, middeymiş.
Cute, but
Tamam, çok iyi. Team wipe attık. Byron da bana can veriyor. Şöyle emoji atalım.
Is this really your best?
Karşı takımda kaos var ya. Kavga ediyorlar.
I'll recover quickly. Oshiroi on
Hiperim geldi. Ultim yok ama. Lumi ölmesin. Tamam, çok iyi. Ben onu öldüreyim. Tamam. Peri var Draco'nun, o yüzden onu bırakacağız mecburen.
Your offer.
Tamam, şöyle bunu da işaretledik.
Let me get.
Bizim Lumi'de de hiper var. Galiba Charlie maçı bıraktı.
I can taste your
Evet, Charlie bırakmış. Chaeyoung'a vuruyor.
You're making fun.
Chaeyoung galiba metadan biraz düşecek ya. Tam emin değilim ama. Eskisi kadar iyi durmuyor.
A lady nothing lingers.
Evet, güzel kazandık. Bayağı karakteri de görmüş olduk.
Gray skies my
Bakalım kaç level geldi? yetmiş beş geldi. Bir sonraki maça geçelim hemen hızlıca.
graceful entrance.
Evet arkadaşlar, sonraki maça da girdik. Yine soygun geldi. Yok, gerçi demin soygun gelmemişti. Ne yine? Demin sıcak böyle gelmişti. Şimdi soygun geldi. İlk pikiz. Ee, ben şey banlayacağım ya. Miko banlayacağım. Miko'ya karşı oynamayı sevmiyorum. Normalde ben burada hep Bonnie banlardım da. Bonnie o kadar kötü olmuş ki yani ultisi dolmuyor. Hiperi, hiperinin dolmasını nerflemişler. Yani cidden oynanmaz yani. Oğlum ne yapıyorsunuz? Ne bazı? Ya bir şey öner. Abi Bonnie aldı. <laughs> Bir şey öneremedim. Bonnie aldı direkt. Neyse. Rakip Charlie alabilir şu anda. Bonnie'nin antisi. Bir de bu haritada güzel. Eve aldılar. Yani Eve de güzel ama ben olsam Charlie alırdım. Şu an Charlie alamazlar. Eğer Charlie alırlarsa Amber alırız. Adam Amber öneriyor da yok, Eve Amber alınmaz. Bir karakter daha alsınlar. Böyle. Yani mesela Piper aldı. Piper'a gidip Amber mı alayım? Saçma şey olur ya. Şu an Lily alabiliriz. Hmm, biraz daha bakınacağım. Aslında aklıma bir şey geldi. Charlie'yi ben alayım. Yok ya da vazgeçtim. Ben Lily alayım. Şey diyecektim hani Charlie'yi ben alayım adamlar almasın. Bonnie rahat oynar falan diyecektim de şimdi Bonnie'ye güvenemedim. Adam kötü oynarsa yine kaybederiz. Saçma olur ya. Ben Lily aldım. Bizimki Amber aldı. Ya Piper'a Amber almak biraz sıkıntı yani. İki atıyor. Bir tane vuruyor, bir tane aksesuar atıyor. Çok zor da bir şey değil.
Rakip şu an Melody de alabilir. Melody açıkmış. Melody'ye de buff gelmiş bu arada, canı artmış. Yani bence Melody zaten güzeldi. Niye buff gelmiş? Kit aldılar. Kit de nerf gelen karakterlerden. Hiperi daha yavaş doluyor. Ultisi daha yavaş doluyor. Galiba. Öyle hatırlıyorum. Vuruşlardan aldığı ulti de olabilir. Ondan tam emin değilim. Bakalım şu an eşleşme yani bizde gibi sanki ama kit aldıkları için ya kit biraz kötü. Yani karşıda Macherno Winner Pro varmış bir de, biraz sıkıntı. Tamam, biz midden gidelim. Bayağı bir ilerleyeceğim. Aksesuar atmadım. Şimdi atalım. Tamam. Biz hasar odaklı oynayalım hiç. Savunma falan yapmadan. Ne yapıyorum ben? Güzel dodge'luyoruz şu an. Bir aksesuar attım. Direkt kasaya gideceğim yani hiç bakmayacağım adamlara. Orada bir ulti denedim. Maalesef tutmadı. Şöyle dodge. Yani birazcık tanklayalım. Aksesuar lazım ya. Yani kit bana atmadı. Bonnie gidiyor şu an, bayağı hasar vurur eğer onu bırakırlarsa. Abi kit. Tamam, öldürdüm. Bonnie kalkanı kırmış. Eve'i de öldürmüş. Bayağı iyi iş yaptı. Oo, Piper'ı da öldürdü. O bir, o nasıl bir şey ya? Vallahi orada şanssızlık oldu ya. Ultiyi attım ama stunlı şey oldum. Ne alakası? Güzel. Baitledim onu. Kasaya vuracağım bayağı. Abi. Güzel kestik. Şöyle bir dodge. Ah be. Orada yalnız bayağı zaman kazandım takım için. İyi oynadım. Bir sıkıntı benim için. İyi bırakıyorum ya. Vursun zaten, yüz yirmi beş kalmış. Tabii şimdi aksesuar basayım. Güzel. Orada beni bir uzun süre öldüremediler ya. Çok iyi oldu ya bizim takım için. Bayağı alan açmış olduk.
Ben aslında lane de gidebilirim de. Amber'la falan. Ama neyse ya, dümdüz gideceğim. Ya. Adam dibimizden oto bastı ya. Bir şey diyemeyeceğim şimdi. Aksesuar da atmadım. Ben biraz inatçılık yaptım orada. Şöyle aksesuarımızı atalım. Kırarsam eğer çok iyi. Ah ya. Ultim boşa gitti. Ya bu ve Amber geçse daha iyi ya. Hiçbir şey yapamıyorum. Tamam. İki tane vurdu. <laughs> Oradan çıkıp iki tane vurduk ya gerçekten. Bayağı Piper biraz eğimsiz ya, vuramıyor. Çok iyi. Şunu da kırayım. Güzel. Hem onu kırdım hem hasar verdim. Bayağı iyi oldu. Hiperim de var. Ultim de yakın. Oo, Bonnie de kalkanı kırdı. Bak, kazanacağız gibi maç ya. Şöyle hemen aksesuarımızı basalım. Ben bu yüzden kit kötü dedim. Yani. Çünkü bana ulti attığında ben direkt aksesuar atıyorum. Hani ulti boşa gidiyor. Hiper falan atıyor. Bir şeyler yapıyor ama yani. Saçma bir pik yaptı. Bunu tam bizimki halletti. Şu an hiper atmaya gerek yok. Dümdüz gidip vuralım şöyle iki tane. Tamam, bir canımız var. Kaşınmayalım şimdi. Bize ulti atacak büyük ihtimalle. Kazandık ya. on saniyede iki tane kalkan kıramazlar, imkansız. Güzel bir galibiyet oldu. üç on bir oynamışız ama yani full kasaya vurmaya oynadık. O yüzden öyle. seksen sekiz elo geldi. Güzel.
Graceful entrance.
Bakalım şu anda sıralamamıza on ikinciyiz. Bir maç daha girelim bence. Evet arkadaşlar, son maçımızı da buldu. Ya iki maç, iki maçı da iki sıfır iki sıfır kazandığımız için video biraz kısa oluyor. Ben de kısa video çekmek istemiyorum. O yüzden bir maç daha girdim. Ya burada Juju banlayacağım. Çok güçlü. Nerede Juju? Juju banladım. Haritamız bu.
Bizimkiler Shade Bull banladı. Rakip Mina'yı banlamış. Abi first pick Kaze almasak daha iyi. Şu Willow gösterelim, belki alır. Lumi, Lumi de güzel. Lumi de olabilir. Bu haritada Lumi baya güzel. Bir sağ bir sola aksesuarla başlayınca Meeple aldılar. Meeple da çok güçlü şu anda. Bir de Meeple nerf yemedi ya. Diğer karakterler nerf yedi hep. Meeple'a bir şey olmadı. Byron Meeple. Hmm. Bizim adam bir alsın bir şey. Finx oğlum ne alaka? Alma Finx. Garip bir karakter seçimi yapıyor takımımız. Abi şu an Willow alamayız. Şu an böyle dalan bir karakter lazım. Hani Kenji olur, Kaze olur. Kaze mi alsak? Kenji mi alsak? Emin olamadım. Kenji alalım. Kenji'nin de hiperini denemiş oluruz ya. Kenji'nin hiperini ben görmedim hiç. Değişiklikten sonra. Işınlanmıyormuş. Yani sadece ortaya çekiyormuş. Yani biraz kötü ama. Bakalım ya. O kadar kötü mü gerçekten? Evet, rakip Cordelius aldı bize anti. Ama Lumi ile Finx'e çok da anti değil yani. Lumi Finx halleder. Bizim için çok zor maç olacak. Hatta ben sağa gitsem direkt daha. Ama Cordelius'ta direkt gitmeyeceğim. Hiç yaklaşmayacağım bile böyle. Güzel. Dik. Hadi bir tane daha. Tamam güzel. Öldürsem de bir şey olmaz yani. Adamı öldürdüm. Ona bir ulti atayım. Yapma ya. Abi zaten bir canım vardı. Ne istedim ben de. O bizim adam güzel aksesuar attı. O Byron'u öldüremedi. Şöyle bir vuruş. Tamam, aksesuarını harcadım. Oğlum ne ara geldi bunun iperi? Ama Meeple çok güçlü ya. Öl. Atarsa atarım ben de. Pas verdim. Gol atamayız şu an.
Şöyle zaman kazanıyorum. Buradan ölmeden çıkarsam eğer şu base'deki adamları öldüreceğim. Çok iyi. Of. Çok iyi oynadık. Top ama yok, yetişmez gibi. Yetişmez, kontrol yapalım. Topu şöyle bıraktım ortaya doğru. Abi çok hasar yedim. Tamam. Her şeyi bana atın, tamam mı? Ölmeyeceğim yine de. Şu an gol pozisyonu var. Abi. Ulan Cordelius ya. Tamam, hiperim geldi. İlk kez kullanacağım, bakayım ne kadar kötü. Şunu atayım mesela. Oğlum bu ne ya? Çok kötüymüş. Bir daha attım. Ama yine de yendik. Bu arada iş yaptı lan aslında. Hani olduğumuz yerde durduğumuz için Cordelius'u öldürdük. Bir daha ulti geldi. Onu Byron'a attım. Kenardan çekip vurdum. Çok da kötü değildi. Ya eskiden olsa direkt Byron'u öldürürdüm de. Neyse. Oo, hayır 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 hayır. Çok kötü. Abi. Çok kötü oldu. Ters lane'de doğduğum için Cordelius'a valla pozisyondan dolayı sadece gol attım orada. Hiçbir şey yok. Doğduğumuz pozisyon yüzünden gol yedik. Ya bu gol atar bu arada. Üzerine gitmezsem. Evet. Aa, çok kötü oldu. Çok boş beleş kaybettik. Ya ben sağa gidiyorum diye Cordelius da direkt sağa gidiyor ya. Soldan yukarı mı çıksam? Adam da en sol. Ya var ya, o kadar kötü ki. Başka bir şey deneyeceğim. Tamam, güzel. Lan adam burada mıydı? Abi Lumi ateş etsene be. Neyse olsun.
Cordelius oğlum oraya bir ulti. Ya Rabbim. Byron'ı veya Meeple'ı bulsam aslında güzel olur. Ha, buradaymış. Öldürürüm ben bunu. Çok iyi. Çok iyi. Bekleyelim. Zaten öndeyiz çünkü. Güzel. Ya Kenji'nin hiperi nerf yemiş ama yine de pro olduğumuz için hani normal Kenji ile hallediyoruz işi. <laughs> E, adam yaşla bizi hapsetti. Güzel. Byron nerede acaba? Ha, Byron ölmüş. Ya üçü de yan yanaydı ya. Var ya. Burada hiçbir şey yapamam burada. Oğlum ne oluyor orada? <laughs> Kafes dövüşü yaptılar Lou ile. Güzel. <laughs> Valla güzel bir maç oluyor şu an. Gol yemeyelim ama. Gol yersek güzel olmaz. Tamam güzel. Adam böyle şut çekip Lumi'yi almaya falan çalışacaktı. Hemen önüne geçtim. Aha Meeple'ı bulduk. Hiper atmayalım. Gol mü yedik? Tamam yemişiz. Şöyle hiper attım. Ya. O Meeple'ın ultisi. Abi adam ultiyi bana atıyor. Byron bana ulti atıyor. Aksesuarını atıyor. Bizimkiler. Tam gol atacak oğlum. Cordelius'un hiperi var. Şurada. Ölme lütfen tamam. Abi o topu tuttum. Bir tane daha vur. Tamam. Onu öldüreyim. Ah be vuramadım ki Meeple'a. Abi çok kötüyüz şu an Meeple yakalarsa. Byron'a da dalamıyorum. Ultisi var. Full bana vuruyor. Bence beraberliğe oynayalım ya. Gol atamayız. Aksesuar atacaktım. Gitti gibi. Gitti ya. Vallahi güzel oynadık ama sonunda aslında ölmesem daha iyiydi. ona dokuz oynamışım. Yapacak bir şey yok. seksen elo gitti.
Bu sıralamamız da böyle üç yüz otuz üçüncü. Türkiye'de de on üçüncüyüz. Bu video bu kadar olsun. Yeni hiperleri falan denedik. Dengelemeleri, değişiklikleri denedik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.